Selam arkadaşlar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Edremit'imize hoş geldiniz. Kediler benim bak duruyor burada. Hatice yine çıktı. Hatice yine çıktı. Süslendi çıktı. Sevim arkadaşıma gündüz gidemedim arkadaşlar. Aman azıcık ben de bir bakım yaptırıvereyim kendime dedim. Şöyle gideyim de dedim. Saçımın önleri bak çıktı böyle. İlle gel gel diyor da bana. Gideyim de dedim saçlarımın önünü. Şöyle saçlarımı bir değişiklik yaptırayım dedim. Nereye gidiyor bu Hatice? Sevim arkadaşıma gidiyorum. O da çıkıyormuş dükkandan, ne yaptın diye aradım onu. Hani dedi gelmedin falan yaptı. Kız geleyim hadi dükkanda sen dedim. E artık çıkıyorum Hatice ben de dedi. Ondan sonra daha yemek yemedim falan dedi. E hadi çayı koyayım da gel o zaman dedi. Dükkanı dedi, dükkana dedi. E ben de anca müsait oldum. Çocuklar işte anca odalarına çekildi. Ben de oturdum dizimi seyrediyordum. Ne yapayım? Ondan sonra gideyim de dedim hadi saçımı bir şöyle bakın, bakarız bakalım ya yapabilsek yaparız. Yapamazsak yapacak bir şey yok. Figen! Figen'e de sesleneyim gelsin belki gelir. <laughs> Da şey koydum. Domates, biber, e, peynir. Ondan sonra keçi koyun peyniri vardı. Onlardan koydum. Çay demliyor şimdi. Çayın yanında o yesin, biz yemeğimizi yedik çünkü. Figen! Fiko! Figen! Ya ta balkondadır bu bak. Balkon diyorum, arka bahçededir belki. Çalmıyor zili. Gidiyorum ben. Seslendim. Ya da diyor orada şeyin orada o. Ne o arkadaşı var ya. Onun oraya gitmiştir belki. <laughs> Biz gidelim beraber hadi. Vallahi akşam hiç çıkmamıştık değil mi arkadaşlar? Böyle çıkalım bakalım nasıl olacak. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben çok çok iyiyim. Allah'a çok şükür. Öyle yani arkadaşlar. İyi olmaya çalışıyorum. Ha, köpeği de çekeyim size bak Allah'ım. Sevimli sevimli. Bak. Hakikaten çok sevimli baksana.
Hadi anneciğim. Evimize hadi. Ben merak o torbayı o torbayı
Torbaya. Ben de diyorum benim, benim şeyi kamerayı merak etti. <laughs> Heh, köpeğinizi seyretmek için abone olabilirsiniz bana.
Torba sallanıyor ya o oldu. Tamam.
Poşette diyor ne var diyor. Onun yiyeceği bir şey yok ki poşette. Peynir var. Dur bak burası da arkadaşı evi. Ay çalamadım ya.
Şükriye. Şükriye yok herhalde. O da yok. Bunlar bir yere gitmiş herhalde, yok. Ya parka gittiler. Kimse yok. Ha, ne yapalım? Gideyim ben. Biz muhabbetimizi ederiz. Ay tripodumu unuttum evde. Tüh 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 tüh. Tüh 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 tüh. <laughs> Tripodumu unuttum arkadaşlar. Ha, Sevim oraya varınca açarım şimdi, tamam mı arkadaşlar? Şöyle dükkana girdim arkadaşlar, bizim bu şeye. Ee, çikolata alıyordum ben buradan, çok güzeldi. O çikolataya bakıyorum ama göremiyorum. Geçen de sordum ama gelmemiş herhalde.
Ne abla?
Böyle hani pakette çikolata vardı. Ee, içinde böyle tane tane e, şeyin içinde böyle kar, e, şeylerin içinde vardı, ambalajlı ambalajlı. Şurada da o bitmiş herhalde.
Abla kahverengi rengi değil mi?
Evet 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 evet.
Doğru, ondan yok ablacığım ya.
Dedi geçen ben de seviyorum abla da bitir, bitti o dedi.
Onu siz mi almıştınız demiş ama onlar vardı bir arada böyle.
Ben ikişer paket ikişer paket aldım onda.
Böyle onu ben hatırlıyorum da.
Evet evet ben çok aldım.
Almıştı ondan.
Misafirlik de güzel oluyor diye ondan. Canet dükkan burası arkadaşlar. Bir de şey alayım, Sevim'e gidiyorum ya. Kola mı alayım yoksa meyve suyu mu alayım dedim ki ama meyve suyu alayım. Şöyle karışık meyve suyu alayım, üç tane için. Abi yarım kilo şey böyle, ne kadar kuzu etinin kilosu ne kadar oldu?
Vallahi bilmiyorum ama ben emanetçiyim. Bak burada kemiksiz var. İster misin?
Nasıl?
Kemiksiz kuzu ister misin?
Yo isterim de böyle yağsız istiyorum ben.
Ama tamam da yani olan bu yani. Ben yardım, yardım edeyim yani. İşim vardı sana yardımcı oluyorum yani. Tamam. İstersen yarın al.
Şey şey yağsız yapamaz mısın beş dakika hemen?
Sen dana mı istiyorsun kuzu mu?
Kuzu kuzu.
Yok işte en yağlısı bu. Bundan
Ha.
Abla kuzu, kuzu
yağlısı olmaz yani.
Tamam.
yağsız olmaz ya.
O zaman onu al.
Kuzular yağlı olur ya.
Öyle mi? Geçen ama şey kendisi yaptı da yağsız özellikle yaptı onu.
En yağlısı bu. Ama yağlısı yok.
Yakup abime.
He, Yakup, Yakup yapıverdi sağ olsun da onu özellikle yaptı. Oğlum rahatsız oldum biliyor ya.
Ondan özellikle yaptı yani. Arkadaşlar ben Sevim'e geldim. Arkadaşıma benim için bir gece, bak gecenin bir vakti benim için dükkanını açtı. Allah razı olsun ondan. Allah bol bol müşteri versin ona.
Amin canım benim. Teşekkür ederim sana da.
Ya. Ondan sonra şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Beraberce. Hadi bakalım. Sevim o şeye koyalım mı bunu? Dur. Tripodumu evde unutmuşum arkadaşlar. Neyse artık idare ederiz ya. Biz neler idare etmiyoruz. Al bak işte. Heh, beni görürsünüz yeter, boş ver. <laughs>
Buraya koyacak ki Hatice.
Ha? Şey yapalım arada bir. Şimdi açıyorum saçımı. <laughs> Hadi başlıyoruz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Önce böyle yapalım, sonrasında videoyu kapat, sonrasında elini tut. Yap.
Bak şey yap. Sevim, sen ayaktasın ya. Şuradan basıp açabilirsin, tamam mı?
Hı hı.
Şu çizgi var ya.
Hı hı. Oraya kapatacağım.
Hı, o. Ha, sonra basıp yeniden aç. Buradan aç.
Arkadaşlar yeni halimi gördünüz.
Hı hı.
Arkadaşlar Hatice'nin yeni halini. Çekmiyor muyuz Hatice?
Ha sen arka kameraya bas. Beş dakika çeksin. Hadi arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Saçını neyle Hatice? Belki bir kuaför alalım arkadaşlar teyze.
Tabii canım.
Sen de bana konuşmasın.
Hı?
Bir çekim alırsın zaten.
Hı hı. Müzik yaparım mesela.
Evet.
Yeni mi geldi eşi?
Kim?
Yeni mi geldi yoksa çektim mi?
Ben yok eve gitmedim. Sonra tam eve çıktım giderken baktım beni Hatice aradı. Bir de geri döndüm. Daha doğrusu telefonumu burada unutmuştum. Feride. Baktım aa telefonumun ışığı yanıyor.
Olacak ya herhalde değil mi?
Evet bir baktım telefonumun ışığı yanıyor. Hatice beni arıyor.
Ha.
Ben saçımı kapat Hatice ben.
Ablacığım oradan basıver alt şeye bak, çizgili olan yere.
Ortaya mı?
Aa, alt ha oraya.
Yap sen de.
Göremem. Arkadaşlar saçım şöyle boyandı. Ön işlem korkmayın sakın, tamam mı? <laughs> Ön işlem yapılama güzelliğini de göreceğiniz şimdi. Arkadaşlarımız da geldi sağ olsun. Şimdi birazdan görüşeceğiz.
Her her
Sevim arkadaşım çayları demledi, meyve sularını çıkardı, tatlıları getirdi. Oh maşallah bize. <laughs> Afiyet olsun canlarıma. Arkadaşlar korkmayın lütfen benden. Biliyorsunuz siz beni değil mi? Evet. Yüzümü göstermeyeyim size. Ama bak söz veriyorum. Saçım böyle düzene girsin, güzel olsun, oynayıvereceğim size şimdi.
Adamlar orada kafasını Güzel açık ya güzel gördüm.
Bir evimin karşısı kahve. Gördün mü işte?
İşte hoşuma gitmiyor böyle evin önünde kahve içiyoruz kahve.
Ama benim şey cam olmasa sadece balkonda oturamam.
Seninle kahvecide kavga ettim.
Vallahi bir sohbet, muhabbet. Böyleyiz yani arkadaşlar. Arkadaşlar benim saç şeyim bitti bayağı bir. Arkadaşımın ellerine sağlık. Şöyle bak. Daha da topluyor yani. Bakalım. Sonunu göstereceğim tabii.
Ay sabah oldu ya böyle. Törenimize yaptı ya.
Şu şekilde ama daha dur bakalım sonunu göster. Şöyle poz vereyim bir de arkadaşlara. Nasıl oldu arkadaşlar? Güzel mi? Saç tonum çok güzel yaptı. Ellerine sağlık arkadaşım valla. Baksana arkadaşlar. Bir de şöyle toplayayım. Bak ben böyle topluyorum ya bir de. Bak. Böyle daha çok yakışıyor bana.
Evet.
Bak şöyle. Güzel. Sevim valla kesimim çok harika oldu. Yemin olsun bak var ya. Hep yaptır, hep yapıyoruz.
Canım benim, iyi günlerde kullan.
Çok güzel oluyordu. Bu sefer on numara beş yıldız oldu arkadaşlar.
Evet, iyi günlerde kullan canım benim.
Ellerine kollarına sağlık Sevim arkadaşım. Allah razı olsun.
Canım,
Ge- ge- saat kaç şu anda biliyor musunuz arkadaşlar? Saat bir oldu. Aa bana açtı bak dükkanını. Allah razı olsun. Kalbi güzel, kendi güzel arkadaşım. Vallahi.
canım benim, sen de öylesin.
Eli kolu dert görmesin.
Mahallemiz, evle, evlerimiz yakın.
Allah dükkanına bol bol müşteri versin.
Amin canım, teşekkürler.
Bereketinden versin.
Amin.
Amin canım.
Cümleten.
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Bence çok güzel olmuş arkadaşım.
Evet, teşekkür ederim.
Işığa gel.
Evet arkadaşlar. Hatice arkadaşım bugün istedik, çok güzel oldu. Kalbi gibi yüzü de çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan canım arkadaşım.
Vallahi çok güzel oldu. Ay, harikasın vallahi. Gece saat bir şu anda arkadaşlar, haberiniz var mı?
Evet.
Vallahi bir. Böyle çevir. Böyle.
Hadi oynayacaktın Hatice.
Saat bir. Ha evet, söz vermiştim size. Böyle böyle böyle. Hı, böyle çevir. Sen de gel Sevim. <laughs> Kendine de tut, kaldır şöyle. Ha?
Günü güzel bitirdik arkadaşım.
Poz da vereyim size. Çok güzel oldu. Bayıldım kendime.
Evet canım benim.
<laughs> Kendime yeniden aşık oldum.
Evet canım benim, iyi günlerde kullan.
Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bizimle kalın. Her zaman neşeli olalım. Hoşça kalın.
Ay kamera çekmişim. Evet, Bamara.
Büyü bozuldu. Dönsen de aklıma çok sararsın. Kalsan da belasın, gitsen.